Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Ben Baki arkadaşlar. Bu videomuzda Minecraft'ta sizinle yeni yaptığım server'ı tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu üçüncü çekişim. Ya olmuyor abi. Bir şey oluyor, bir terslik oluyor. Biraz önce telefon çalıyor, şey çalıyor. Vallahi bıktım bak. Bak abonelikler ücretsiz, bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi. Uğraşıyoruz bak o kadar. Evet, burası benim evim. Baki abinin evi. İzinsiz girenin hmm, nokta bak. Evet arkadaşlar, nasıl gireceğimizi gösteriyoruz. F B I Allah giriyoruz buradan. Buradan aşağı gidiyoruz ve burası benim evim. Arkadaşlar game mode'dan falan yapmadım. Şu Batuş'la beraber yaptık ama Batuş yok. Niye mi? Yok çünkü. Batuş yok. Evet arkadaşlar, buralarda şeylerimi falan yaptım. Böyle odun modun, tahta mahta, demir. Ben buraya bayağı uğraştım arkadaşlar. Ee, tüy arıyorum şimdi şey okça çok ok yapmak için. <laughs> Evet arkadaşlar, çıkalım şuradan hemen. Ee, size şimdi Batuş'un evini tanıtacağım ama o yok. Bakın buraları, buradaki tabela şeyini bunlardan yaptım. Bunları koydum ve üstüne yerleştirince böyle oldu. İşte bu kadar. Evet, siz de yapabilirsiniz. Şimdi burası bizim ahırımız. Evet, Batu kankalarını bu koymuş buraya. Ee, Batuhan kardeşimiz kankalarını koymuş. Evet, burası ahırımız. Şimdi giriyoruz. Yürüyün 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 yürüyün. Yürü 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 dostum. Evet, Batu da böyle yaptı. Benden kopya çekti tabii ki. Buraya giriyoruz. Buradaki eşyalarına bakıyoruz. Hile falan kullanmadık arkadaşlar. Cidden kullanmadık. Şu şerefsiz bunları hileden mi aldı ama bilmiyorum. altmış dört onu satayım, ben bunu gösteririm. Ee, şimdi aşağı doğru gideceğiz. Bunun evine ben bakmıştım. Çünkü bu videoyu üçüncü çekişim. Evet, aşağı gidiyoruz ve beyaz yatağı bizi karşılıyor. Beyaz yatağı. Beyaz. Evet, böyle güzel bir yer yapmış. Ya bu tahta almış herhalde game mode'dan ya. Neyse boş verin. Önemli değil, boş verin. Ben game mode'dan yapmadım, cidden yapmadım. Bunun bir de ağaç evi var herhalde. Bakın. Burada bunun tarlası var. Tarla. Şunları kırın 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 kırın. Evet arkadaşlar, şuradan bir çıkalım bunun yerine. Ee, şöyle. Ağzına sıçayım. Ee, şöyle şöyle şöyle. Şöyle yana. Hop, sonuna çıktım arkadaşlar. Buraya çıkması ne kadar zahmetli biliyor musunuz siz? Abone olun o yüzden. Abone olup like atın. Buradan aşağı, aşağı düşersek ölürüz. Ölürüz. Yani o yüzden şuradan gideceğiz. Evet, burası Batu'nun evi. Ee, seksen bin metre. Güzel değil mi? Çok güzel tabii ki de. Aşağı gidelim. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar, hemen size benim tarlam. Arkadaşlar şunun ne işe yaradığını bilen var mı ya? Bakın. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, hemen şuradan gidelim gidelim gidelim. Şimdi size benim tarlamı göstereceğim arkadaşlar. Mükemmel bir tarla. Ananı şimdi çık. Heh.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayı ücretsiz. <coughs> Çok boş yapıyoruz. Evet, e, şuraya gidelim. Bu, bu videoda Hasan da yok, Batu da yok. Koronavirüsten dolayı evde oturuyorlar. Siz de oturun arkadaşlar, gitmeyin kimsenin evine. Evde yatın anasını satayım. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim benim yazlık evime ve Batuş'un yazlık evine. Bu server'ı Batuş'la ben yaptık. Hasan'ın değil. Hasan şeyde yatıyor. Yatarsa dışarıda yatar ya da başka bir yerde. Hii, şuraya gidelim hocam. Ananı satayım, ben koşamıyorum. Yemek yok mu? Ne oluyor? Yemek yok mu yemek? Hah. Hemen şunu yap, yiyeyim ya. Hemen şunu yiyeyim arkadaşlar. Hızlıca videoyu tanıtıp gideceğim. Evet arkadaşlar, bu videoyu yüklenene abone olun. Ne diyeyim artık. Evet, burası benim yazlık evim. Daha bitirmedim. Dükkan da yapabilirim burayı. Düşündüm. Ne dükkan olsun? Pavyon. Nasıl fikir? Mükemmel. Evet, burası da Batuş'un evi. Batuş. Batuş Bey'in. Batuş'un evi. Batuş'un evine giriyoruz. Burada bir şey varsa çökerim. Yokmuş. Allah bilan. Neyse arkadaşlar, evet, son bir tek önemli yerim kaldı. En sevdiğim yer. Artık orada yatıyorum ben. <laughs> Tabii ki de ağaç evim. Ben, Batuş yapar da ben yapmaz mıyım lan? Gidiyoruz şimdi ağaç evime. Havada yağmur bastırdı, Allah kahretsin. Şimdi canavarlar gelecek, hadi. Hadi hadi. Yürü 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 yürü. Evet, gidelim benim ağaç evim. İşte en çok merak edilen yer burasıydı. Hemen girelim içeriye. Evet, ben burada yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yağmur yağsa da şey yağsa da burada yatacağım. Buraya kömür, e, yumurta, e, odun ve demir aldım. Ne olur ne olmaz. Canavarlar buradan gelecek ve e, zombi de dead. Ne what? Neyse boş ver. <laughs> İngilizcem çok iyi, o yüzden şimdi hünerlerimi sergilemeye gerek yok. Evet arkadaşlar, video galiba bu kadardı. Bu kadardı. Burayı göstermek istedim benim sandığımı. Ağzına sıçayım, yataktan çık. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bakın abonelikler ücretsiz, beleş. Beleş. Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.